Melih abi, Lampredotto nedir, nasıl yapılır abi?
Lampredotto İtalyan şırdanı. Floransa'da sokak lezzeti. Hayvanın en son midesi olan şırdandan yapılıyor. Pişirirken kereviz sapı, maydanoz, soğan, domates, havuçla beraber yapılıyor. Pişiriyorsunuz, haşlıyorsunuz ve böyle bu kıvama geliyor.
Bizim abi peki mevcut Adana'da yapılan şırdandan farkı ne?
Adana'dan yapılan şırdandan farkı sadece etini tüketiyorsunuz. Adana'da pirinçle yapılan bir dolma lezzeti var orada. Ama burada sadece etinin kendisini tüketiyorsunuz.
Burada içi yok yani. Aslında şırdanın tamamını tüketiyoruz.
İç yok. Evet, iç yok. Orada tabii baskın lezzet pirinçtir. Baharatlardır. Burada sadece direkt etini tüketiyorsun.
Burada uzunca da bir şey var aslında, süreç var yani. Sen bir gün öncesinde alıyorsun vesaire.
Tabii.
Bu kısmı anlatır.
Buradaki en önemli husus temizliği, pişirilmesi, sunumu. Bu şekilde işte ekmeklerimizi kızartıyoruz. Kızartarak servis yapıyoruz. Güzelce kızarıyorlar ekmeklerimiz. Sıcak sıcak.
Abi peki böyle bir şey yapmak nasıl aklına geldi?
Bu Türkiye'de sadece burada, Türkiye'de Ankara'da bu konsepti olan tek logomuz da tescilli.
Ankara'da tek, evet.
Olmayan bir lezzeti yapmak istedik. Olmayan ürünleri çıkartmak istedik. Her yerde köfte var, kokoreç var, pizza var, hamburger var, burger var. Ama sakatat olarak olmayan lezzetleri burada Ankara'da işte bir yıldır 4 tane ürünümüz var. Dana yanak, lampredotto, dil ve milza. Milza da dana dalak, dana yürek, dana akciğerden oluşan bir ürün.
Abi bir de şeyi söyleyebilir misin? Hangi günler çalışıyorsunuz?
Cuma ve cumartesi günleri saat 8'de başlıyoruz.
Hı hı. Evet.
8'den ürünümüz bitene kadar devam ediyor.
Hı hı. Devam ediyor.
Şuradan küçük tabağı alabilir miyim?
Yaprak yapraktan entelektüel devam edelim.
Rengi çok güzel olmuş.
Hı.
Kızarttıktan sonra
Melih abi de pişirme sürelerinden bahseder misin?
Buradaki 4 tane ürünün ayrı ayrı pişirme süresi var. Yanak ve dil. Yanak ve dil 5 saatte güveçte kısık ateşte kendi yağı ve kendi suyuyla pişiyor. Lampredotto 2 saatte pişiyor. Milza da aynı şekilde o da 2 saatte pişmiş oluyor. Milzayı piştikten sonra soğutuyorsunuz. Soğuttuktan sonra yaprak yaprak kesip yanak ve dilden çıkan kolajenli suyu milzanın içine katarak onun muhafazasını sağlıyoruz. Daha bir lezzet katıyor yani. Nereden baksan 150-200 gram et oluyor yani.
Et var değil mi?
Evet.
Az önce koyduğumuzda 220 gram çıktı.
Evet.
Evet. Peki Ankara'da seni tabii artık tanıyorlar ama rağbet nasıl? Yani
Ankara'da bilindik.
hı hı.
İnsanlar bu ürünlerin varlığından haberdar oldu. İnternet üzerinden, Instagram üzerinden işte evet, ürünlerimizi bu şekilde her hafta işte cuma cumartesi günü duyuruyoruz.
Yazan oluyor değil mi? Evet. Esasında sakatat sevmeyenler için bence denenmesi gereken bir lezzet.
Tabii ki. Dediğim gibi yani bu ürünler Türkiye'de sadece bizde var.
Hı. Sadece sen yapıyorsun.
Aynen, sadece cuma cumartesi günleri.
Hı hı.
Ürünlerimde 15 yıllık sakatatçım var, toptancım var.
Ondan alıyorsun. Hı hı.
Evet, onlar bana Ankara'ya pazartesi, salı, çarşamba günleri ürün gelir.
Hı hı.
Çarşambadan haber veririm. Sabah, perşembe günü sabah saat 6.30'da malzemeleri almaya giderim.
Evet.
Kendim seçerim, kendim paketler alır, gelirim.
Ve kendin hazırlıyorsun. Evet.
A'dan Z'ye kendim hazırlıyorum. Pişimi, temizlemesi, sunumu.
Evet. Melih abi o zaman eline sağlık. Biz hakikaten ben bu ikinci defa yiyişim ve ben hayran kaldım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Buradan da duyuralım.
Her zaman beklerim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Cuma, cumartesi.
Evet.